Hepinize merhabalar. Ben bugün sizlere Sweet Baby olayını anlatacağım. Ben Türkçe video göremedim ve bu şey bir oyun dünyası ile ilgili olduğu için dedim ki hadi bu videoyu ben üstleneyim. Çünkü sonuçta biz de bir oyun kanalıyız. Sizin de bunlardan haberdar olmanızı istiyorum. Efendim, Sweet Baby öncelikle nedir? Burada aslında sitelerinde direkt yazıyor. 2018 yılında kurulmuş Montreal merkezli oyunları daha güzel, daha anlaşılır, daha güzel hikayeler ile birlikte oyunculara daha hoş mekanikler sunma amaçlı geliştirilmiş bir şirket. Ve şöyle bir şey, o kadar çok oyun var ki yapmış oldukları, yani el atmış oldukları. Şöyle bir şey, yani özet geçeyim. Şirketin amacı şu: oyun yapmıyorlar. Oyunları sizlere daha güzel sunabilmek için çalışıyorlarmış sözde. Ve bunu nasıl yapıyorlar? İşte sizin bir oyununuz var. Bunlara danışıyorsunuz. Diyorsunuz ki biz bir oyun yapacağız. Nasıl yapalım? Bunlar sizlere karakterleri, hikayeleri, müşterinin nasıl seveceğine dair size bilgi veriyor. Siz de oyunları ona göre inşa ediyorsunuz. Bakın projelerine bir gidelim. Yani şaşırırsınız. Bakın Alan Wake 2, God of War. Yani anlatamam size. Çok çok güzel oyunlar var içlerinde ama şöyle bir şey. Bu çıkan son oyunlar, bakın çok güzel oyunlar dediğim yanlış anlamayın. Bunlar son oyunlar. Normalde oyunlar biliyorsunuz efsane oyunlardır ama son oyunlarda nedense sizlerde bir tatsızlık hissetmişsinizdir. Sebebi bu Sweet Baby'den dolayı deniyor Avrupa'da. Ben de bu olayı kendim bulmadım. Hemen size onu da göstereyim. Konu şu an bütün medya kuruluşlarına falan filan dönüyor. Yani sosyal medyadadır, Avrupa'nın merkezlerindedir dönüyor. Steam'de de bir kullanıcı Sweet Baby endüstrisi tespit edilmiştir isimli bir isim açmış. Onların yapmış olduğu bütün oyunları negatifliyor. Yani diyor ki bu oyunu oynamayın bakın çünkü bu Sweet Baby tarafından yapılmıştır. Çünkü oyunlar normalde yapılıp sunulduğunda Sweet Baby tarafından yapılmıştır ibaresi verilmiyor. Ama adamlar kendi sitelerinde gösteriyor. Bakın bu oyuna biz de el attık. Ve adamların demek istediği şu. Yani şu arkadaş diyor ki oyunları diyor çok berbat hale getiriyorlar. Ana karakterleri değiştiriyorlar. Hikayeyi tamamen işte böyle ırkçı bir şekilde yapıyorlar. Hani oyunları aslında iyi değil de oynanamaz hale getiriyorlar diyerek bu şekilde adam kendince bir şey yapmış. Ve de bakın en son 15.000 takipçisi varmış. 668 oyun incelemesinde bulunmuş. Yani kaç tane oyun yapmışlar. Anlatamam size. Yani adamlar sektörün her tarafına dağılmış. Bu yüzden de şu an herkes bunlara nefret besliyor. Diyor ki hani şu oyunlardan diyor ne istediniz? Yani bu oyunları bozmanızın ne anlamı vardı? Ve Allah sizi inandırsın, daha geçen gün Gotham Knights'ı oynadım. Ya bence adamlar çok haklı. Oyun o kadar berbat ki. Yani Batman'e dair hiçbir şey yok. Bak size ciddi söylüyorum. Batman'e dair hiçbir şey yok. Sırf online oyun yapmak için Batman oyununu tamamen mahvetmişler. Ya anlatamam size. O kadar sektörü mahvetmişler. Yani iyi yapacağız diye daha da berbat etmişler. Bak şeyden de korkuyorum. En son aldığım habere göre The Last of Us'ın üçüncüsü çıkacak. Hikayeyi yeniden yazmaya başlamışlar. Umut ediyorum ki Sweet Baby ona da el atmamış olsun. Çünkü ikinci oyunda başımıza gelen şeyleri biliyorsunuz. Ben söylemek istemiyorum. Hani illaki başka YouTube kanalları söylüyordur kötülükleri. Hani benden duymuş olmayın. Umarım üçüncü oyunun hikayesi çok berbat bir şey olmaz diyorum efendim. Ya burada daha fazla bilgi bulabilirsiniz. Belki internette yabancı kaynaklardan bulabilirsiniz.
İşin özeti bu. Sweet Baby isimli bir kuruluş var. Oyunlara daha iyi bir hikaye sunmak için, daha iyi bir oynanılabilirlik sunabilmek için çalıştıklarını iddia ediyorlar. Hatta birkaç kişi şey yazmış. Şirket yapay zeka ile çeviriyormuş bütün her şeyi. İşte size bir hikaye sunulacak. Adam diyor ki God of War yeni oyunun hikayesi nasıl olabilir diye yazıyor yapay zekaya. Yapay zeka da ona bir hikaye veriyor. Bunlar da direkt oraya postalıyor. Yani kendileri çalışmıyorlarmış bile. Öyle iddialar var. Bilmiyorum ne kadar doğru. Ama işin özeti kısaca bu. Efendim tekrar belirtiyorum. Normalde bana düşmezdi bunun videosunu yapmak. Bir sürü çok takipçisi olan kanallar var. Belki onlar daha iyi dile getirirdi. Çünkü onların editçileri var. Yani benim sunmuş olduğum görseller falan filan birazcık böyle bir tık kötü duruyor. Onda da affınıza sığınıyorum. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Efendim oyun dünyasından yeni haberlerle görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.